Başladığı günden bugüne iki milyon ve üzeri vatandaşımıza hizmet vermiştir. E burada vatandaşlarımız e, ihtiyaç sahibi olarak belirlemeyelim bunları. Evde yemek yap- yapacak zamanları olmayanlar, insanlar gelip burada yemek alabilirler sembolik bir ücretle. Şu anda Tarsus, Erdemli, geri kalan merkez ilçeler olmak üzere hizmet vermekteyiz. Osmaniye Mahallesi'ndeyiz. Bu mahalle mutfağımız yeni açıldı. Hızlı bir şekilde büyütmeye devam ediyoruz. Vatandaşlarımız çok doyurucu yemeklerini uygun porsiyonlarda, uygun fiyatta alsınlar ve yemeğin keyfini çıkarsınlar. Afiyetler olsun şimdiden.
Yemekler muazzam, çok güzel yani, çok memnunuz yemeklerinden. Ama onlar da gelsinler, onlar da bu hizmetlerden faydalanmasını çok isteriz yani.
Bir de çalışanlar için gayet de uygun. Hem fiyat olarak bütçemize uygun hem de tat olarak. Çalışanlara ve özellikle yalnız yaşayanlara, durumu bütçesi olmayan mesela şu zamanda özellikle çok güzel bir şey yani.
Memnuniyetle geliyorum, içim rahat bir şekilde alıyorum. Öneriyorum da yani.
Bak.